Merkez üssü Kahramanmaraş'ta sanayi de büyük hasar gördü. Çok sayıda fabrika yıkıldı ya da ağır hasarlı. Hafif hasarlı olanlar kısmen faaliyete başlasa da bu kez de iş gücü sorunu ortaya çıktı. Habertürk ekibinden Gizem Türemen kentte sanayinin durumunu İstanbul Tekstil ve Konfeksiyon İhracatçıları Birliği Başkanı Ahmet Öksüz'le konuştu. Özgür Balaban'ın görüntüleriyle izleyelim.
%20'nin üzerinde çok ağır hasarlı tesisler var bunun gibi. Diğer işte %20-30 civarında yine orta hasarlılar var. İşte az hasarlı kısmı %20'ler civarındadır. %20 de hasarsız gibi diyebiliriz yaklaşık.
Deprem sanayiyi de vurdu. Fabrikalar büyük hasar gördü. Duran üretim yeni yeni başlasa da çözülmesi gereken birçok sorun var. Kahramanmaraş özellikle tekstil konusunda Türkiye'nin önde gelen kentlerinden biri. Pamuk ipliğinin %50'si ve ihracat ürünlerinin ham maddesi Kahramanmaraş'ta üretiliyor. Sanayi depremlerde büyük hasar gördü. 200 büyük sanayi tesisinin neredeyse tamamı hasarlı.
Burası sanayinin kalbinin attığı yer Kahramanmaraş. Her iki depremin de merkez üssü olan ilde özellikle tekstil sanayisi en ağır yıkımı yaşadı. Günde 330 ton iplik üretilen bu fabrikada enkaz altında onlarca makine kaldı. Yüz binlerce ürün kullanılamaz hale geldi.
Az hasarlı fabrikalarda üretim kısmen başladı. Ama bu kez de iş gücü sorunu baş gösterdi. Çünkü 200 bin sanayi çalışanının büyük bölümü başka illere göç etti.
Şehrimizde ancak %20'ler 30'lar civarında çalışanları bulabiliyoruz. %70-80 dışarıda, başka illerde.
Kahramanmaraş'taki bu tekstil fabrikasında 6 bin işçi istihdam ediliyordu. Depremin ardından çalışanların %70'i burayı terk etti, başka illere göç etti. Sanayinin yeniden ayağa kaldırılması için kaybedilen o iş gücünün geri kazanılması gerekiyor.
Bunun için de sanayiciler devletten destek bekliyor.
Hem çalışan daha fazla gelir elde etmesi gerekiyor işverene yükü artırmadan, hem de sanayicilerimize belki enerji desteği olabilir. Yine istihdamda bir takım teşvikler olabilir ama bu teşviklerin ilçe bazlı olması gerekiyor.